Bir yerlerden tanıdık geldi mi hikaye? Evet, koronavirüsü. Belki sonumuzu koronavirüsü getirmeyecek ama gelecekte çıkabilecek olan bir başka virüsün sonumuzu getirip getirmeyeceğinden emin olamayız. Sonuçta dünyaya biz değil, onlar hükmediyor.
İnsanlarla hayvanları ya da insanlarla diğer varlıkları kıyasladığınızda dünyaya hükmeden biziz şu anda.
Sana öyle geliyor.
Aklımız var.
Bakteriler hükmediyor.
Ha, nasıl hükmediyor hocam? Şu an nasıl hükmediyor? Onları yok eden de biziz.
Edemiyorsun işte.
Yok, nasıl biz değiliz?
Peki tüm insanlığı yok edebilecek olan bir virüsün çaresi ne olurdu? Koronavirüsünü kastetmiyorum. Koronavirüsünden sonra ortaya çıkabilecek olan bir başka virüsü kastediyorum. Bu anlamda ne tür bir ilaçla yenebilirdik ki onu? Böyle deyince de aklıma şimdi şey geldi. Zaman her şeyin ilacıdır. Buradaki ama kastettiğim zaman geleceğe ilişkin bir zaman değil. Yani zamanla geçer, zamanla düzelir, zamanla iyileşir anlamındaki zaman değil. Geçmiş zamana ilişkin bir zamandan bahsediyorum. Kısacası bir zaman makinesi icat edilip virüsün ilk çıktığı ana giderek
No mistakes this time, Cole.
Stay alert. Keep your eyes open.
Good thinking about the spider, Cole. Try and do something like that again.
Just relax now, don't fight it. We're sending you to the third quarter of 1996, right on the money.
virüsün nasıl ortaya çıktığını ya da virüsün ilk halinden, yani mutasyon geçirilmemiş o ilk halinden örnekler alınıp tekrardan şimdiki zamana gelerek çözüm bulunabileceğini söylesem benim deli olduğumu düşünürdünüz herhalde. Çünkü madem ki geçmiş zamana gidilebiliyor, virüsün hiç çıkmamasını sağlamak daha mantıklı değil mi dersiniz? Haklı olarak. Ama şöyle de bir durum var. Geçmişe gitmek mümkün olsa dahi geçmişle ilgili bir şeyleri değiştirmek fizik yasalarına göre mümkün değil. Dolayısıyla biz sadece geçmişe gidip gözlem yapıp inceleyip geri gelebiliyoruz. Bu durumu da bir dede paradoksuyla açıklarsam, örneğin ben geçmişe gidip dedemi öldürsem, dedemi öldürdüğüm için gelecekteki ben olamam. Gelecekteki ben olamayacağım için de gidip dedemi öldüremem. Dolayısıyla bir çıkmazlık, bir paradoksluk barındırır bu süreç. Tabii ki de paralel evren veya süperpozisyon gibi durumlarda bu durum gerçekleşebilir ama konulara hiç girmeyeceğim. Çünkü zaten zaman başlı başına karmaşık bir konu. Özetle geçmişe gitmek mümkün değil.
O halde geçmişe gidip gözlem yaptığımızda neden sonuç ilişkisini anlamaya çalışırız. Böylelikle sonuç kısmını önceden bildiğimiz için ona uygun bir neden ortaya koyabiliriz. Yani anlatmak istediğim şey neden sonuç ilişkisini değiştirebilmek. Örneğin bir hakemin bir futbolcuya kırmızı kart göstermesi bir sonuçtur. Bir futbolcunun kural ihlali yapması ise nedendir. Biz gerçek hayatta sonucun nedeni belirlediğini görmeyiz. Yani şöyle bir durum gerçekleşmez. Hakem kırmızı kart gösterdiği için futbolcu bunu görüp dur ben bir kural ihlali yapayım demez. Gerçek hayat nedensellik bağlamında ilerler. Özetle bizim şu anki konumuzu belirleyen şey geçmişimizdir. Geçmişteki neden sonuç ilişkisidir. Geçmişimiz bizi biz yaparken geleceğimizi de şu anki yaptıklarımız belirler. Bu anlamda şimdiki zamana etki eden kuvvet aslında geçmiş zamandır. Peki gelecek zamanın şimdiki zamana etkisinden nasıl bahsedebiliriz? Sonucun nedeni belirlemesiyle. Peki bir sonuç nedeni belirleyebilir mi? Böyle bir şey mümkün mü? Elbette ki mümkün. Kuantum teorisiyle. Kuantum teorisinde atom altı parçacıkları hem geçmişte hem gelecekte bulunabiliyorlar. Yani hem bir hem sıfır olabiliyorlar. Bir kedi hem ölü hem diri olabiliyor. Bu anlamda biz de atom altı parçacığı olabilirsek geçmişte de bulunabiliriz. Ama atom altı parçacığı olabilmemiz için ışık hızında olmamız gerekir. Ya da kara deliğin içine girerek atom altı parçacıklarımıza kadar ayrılmamız lazım. Bu anlamda da fiziksel yapımızı koruyamayız. Dolayısıyla geçmiş zamana gitmek, geçmişe yolculuk yapmak fiziken mümkün değil. Ancak zihinsel ya da bilinçsel olarak geçmiş zamana gidebiliriz. Elon Musk'ın Neuralink projesindeki nihai hedeflerinden biri de budur aslında. İnsan vücudunun ölmesi dahilinde bilinciyle hem geçmişte hem de gelecekte yaşamaya devam etmesidir. Böyle bir durumun gerçekleşmesi dahilinde zamanı şu anki gibi algılayabilir miydik acaba? Daha doğrusu biz neye zaman diyoruz? Bizler zamanın içinde yaşayan varlıklarızdır. Zaman öyle akıp giden, geçmişi ya da geleceği olan bir kavram değildir. Zaman sabittir. Zaman tıpkı bir madde gibi olgudur. Bizler zamanın içinden akıp gideriz. Bizim için geçmiş ya da gelecek vardır. Zaman için yoktur. Örneğin zamanı bir kaydırak gibi düşünürseniz biz kaydıraktan kayan kişilerizdir. Bu bakımdan zaman durgun, biz içerisinde hareket ederiz. Zamanın içindeki hareketlerimiz de hızımıza, yüksekliğimize ya da yer çekimine göre değişmektedir. Örneğin ışık hızında giderseniz zaman sizin için çok yavaş geçecektir. Zamanın neresinde olduğumuzu gösteren şey ise süredir. Biz bu süreleri belirli hareketlere göre ölçeriz. Dünyanın bir tam dönüşünü 24 eşit parçaya ayırıp başladığı noktaya geri dönmesine bir gün geçti deriz. Aynı hareketi 365 gün tekrarladığında da bir yıl geçti deriz. Dolayısıyla dünyanın kendi ekseni etrafında ve yörüngedeki dönüşüne bakarak bizler saatlendirme ve takvimlendirme yaparız. Yani zamanın neresinde olduğumuzu anlamak için belirlediğimiz süreleri dünyanın hareketine göre ölçeriz. Bu bakımdan da gün içerisinde birimleştirdiğimiz şey zamanın gerçekten kendi varlığı üzerine değildir. Hani 24 saat, 6 saat, 3 saat gibi zaman dilimlerini kullanırız ya, bu zamanın gerçekten kendi varlığının üzerine değil.
Dolaylı yoldan varoluşunu hissettiğimiz akış üzerinedir. Bu akış üzerinde iyi planlama yapmak demek, zamanı iyi kullanmak demektir. Zamanı bu şekilde kullandığımız için de, yani programladığımız için süre olarak algılarız. Zamanı bir süre olarak hissedince de dilimiz de ona göre gelişir. Örneğin zaman çok hızlı geçiyor ya da geçmiş geçmişte kaldı. Acılar zamanla unutulur gibi şeyler deriz. Oysa ki zamanın hızlı ya da yavaş geçmesinin zamanın değişkenliğiyle ilgisi yoktur. Zaman sabittir. Bunun sebebi ise mekanın değişkenliği ve beynimizin mekan içerisinde aldığı ses ve görüntüleri işleme hızıdır. Örneğin çocukken zamanın yavaş geçtiğini algılarız. Çünkü beynimiz ilk defa mekanlarla karşılaştığı için aldığı her görüntüyü, aldığı her sesi, objeyi, yolu kaydetme gereksinimine duyar. Gerekli gereksiz her şeyi kaydeder. Dolayısıyla beyin hızlı çalışmaya başlar. Eğer ki hiçbir veri girişinin olmadığı bir ortamda bulunursanız, örneğin bembeyaz bir odada, beyniniz ses ve görüntü bakımından hiçbir şey işleyemediği için zamanı da algılayamaz duruma gelir. Hatta bir süre sonra varlığınızdan bile şüphe edersiniz. Bu bakımdan da zaman insan için sadece bir boyuttur. Peki zamanı neye tabi tutarız? Işık hızına. Zaman ışık hızına sabittir. Eğer ki ışık hızından daha hızlı varlıklar ve cisimler varsa zamanın da üzerinde varlıklardır onlar. Bizler ışık hızında ya da ışık hızından düşük varlıklar olduğumuz için zamana tabi varlıklarız. Zamansal varlıklarız. Örneğin dünya, güneş, bunların hepsi zamana tabi varlıklardır. Zamanı bükebilen ve ışığı yutabilen cisimler de vardır evrende, kara delikler gibi. Kara delikler enerjisi ve kütlesi bakımından çok yüksek cisimler oldukları için zamanı bükebilir, ışığı da yutabilirler. Bundan dolayı da kara deliklerin diğer isimleri tanrı parçacığıdır. Sonuç olarak insanın zamanı kavrayabilmesi için sürelere ihtiyaç vardır. Geçmiş zaman, şimdiki zaman ve gelecek zaman gibi. Ama bizim için yine geçmiş ya da gelecek zaman yoktur. Sonuçta biz geçmişimizi de şimdiki zamanda düşünürüz, geleceğimizi de şimdiki zamanda planlarız. Örneğin Agustinus için de sadece şimdiki zaman vardır. Gelecek ya da geçmiş zaman yoktur. Bunu daha iyi anlatabilmek için de zamanı 3 ana başlıkta inceler. Bellek, sezgi ve beklenti. Bizler geçmiştekilere ilişkin şimdiki zamanı belleğimiz sayesinde bilebiliriz. Sonuçta hatırlarız. Şimdikilere ilişkin şimdiki zamanı sezgilerimiz sayesinde anlayabiliriz. Örneğin şunu yapmalıyım ya da böyle yapmalıyım, bunu mu yapmalıyım gibi sezeriz. Gelecektekilere ilişkin şimdiki zamanı ise beklentimiz sayesinde bilebiliriz. Yani güneş ışıklarını gördüğümüzde güneşin doğacağını bekleriz. Dolayısıyla insan ancak bu şekilde kavrayabilir zamanı. Yani böylesine geniş, parçalanmaz akışında bir süre olarak algılarız zamanı. Tıpkı bir kum saati gibi. Kum saatinin dış tarafı zamanı temsil eder. Ve kum saatinin içerisindeki kum taneleri de bizleri temsil eder. Her bir kum tanesi sensindir, biri benimdir, biri güneş, biri dünyadır. Ve kum tanelerinin aşağı doğru aktığı gibi algılarız zamanı. Tıpkı Ahmet Hamdi Tanpınar'ın algıladığı gibi. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında. Yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında.